Sağ ol Sedat Baba, buraya kadar geldin.
Geleceğim tabii Ömer'im. Sen benim oğlumsun. Ben hep senin yanındayım. Sen yarın işe gelme, tamam mı? Yat dinlen biraz ha. Kolunu da çok fazla yorma. Şirketteki işleri ben hallederim. Ben yarın bir araştırayım bakayım şu olanı biteni.
Tamam baba. Yarın olsun da duruma göre bakarız.
Ömer neredesin sen sabahtan beri? Ya arıyorum açmıyorsun telefonlarımı. O kadar merak ettim ki seni. Ya böyle de paldır küldür geldim. Kusura bakma. İyi misin?
Dinleniyorum sadece. Ee, gel istersen.
Nasılsın peki şimdi? Nasıl oldu ki bu kaza?
Bir anlık dikkatsizlik herhalde. Oldu işte. Kaza bu. Geliyorum demez.
Of çok kötü olmuş ya. Pansuman mı yaptın? Nasıl tek başına yaptın ki? Bak iyi ki gelmişim, gördün mü? Ben yardım edeyim sana.
Gerek yok. Ben hallederim.
Ben yardım etmek istemiştim sadece.
Gerek olmadığını söyledim.
Özür dilerim. Sanırım ben yanlış anlamışım.
<sighs> Süheyla. Bak bugün gerçekten çok kötü bir gün geçirdim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Çok yorgunum.
Anladım. Ben gideyim. Sen de dinlen. Tamam. Sen zahmet etme. Ben biliyorum yolu.
Hayırdır Süheyla? Hı? Ne bu surat?
Hiç.
Ne hiçi kızım? Ben bilmez miyim seni? Bir gün havalara uçuyorsun, bir gün suratın yerlerde. Bir şeyler gizliyorsun sen ama söylemiyorsun. Sana söylüyorum. Cevap versene.
Sen her şey kendi kontrolünün altında olsun istiyorsun. Ama bu mümkün değil. Ya cevap vermiyorsan sormaya devam etme o zaman. Demek ki konuşmak istemiyorum. Niçin üstüme geliyorsun? Neden sürekli soru soruyorsun bana?
Bana bak. Senin bu afranı tafranı söndürürüm. Sen bu evde yaşıyorsan attığın her adımı bileceğim tabii. Ay gençtir dedik, üstüne gitmeyelim dedik. Ama sen artık suyunu çıkardın. Burası otel değil, burası Azimoğlu konağı.
Gitmemi istiyorsan hemen gidebilirim abla. Söylemek istediğim buysa.
Hareketlerine dikkat et diyorum. Benim kulağıma bir laf söz gelmesin Süheyla. Eniştenin de benim de zaten derdimiz başımızdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayalım.
E uğraşma o zaman. Kimse sana uğraş demiyor ki. Sen kendi kendine vazife ediniyorsun bunu. Çocuk muyum ben?
Son kez söylüyorum Süheyla. Bu evde turist gibi gezinme. Biraz kafanı kaldır, sağına soluna bak.